Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde iki ayrı konuğumuz var. Yayın içerisinde yine bir fragman girip iki ayrı konukla daha devam edeceğiz. Sizlere öncesinde konuklarımı tanıtmak istiyorum. Kırmızı Alan Film Ekibi bizlerle birlikte. İlk bölümde oyuncu, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı İrfan Rıfat bizlerle birlikte. Aynı zamanda senarist, acil hekimi Doktor Hamza Berlik bizlerle birlikte. Öncelikle hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Evet, biraz soğuk olduğu için hastalıklarla boğuştuğumuz bir dönemden geçiyoruz. Eminim ki sizlerin de kapısını çalan çok oluyordur bu noktada. Şimdi yavaş yavaş geçelim de istiyorum hocam. İlk sizden başlayalım. Aynı zamanda senaristsiniz de. Bu film nasıl ortaya çıktı?
Bu film şöyle, uzun süredir aslında sanatla ilgilenmeye çalışıyorum. Ama böyle net bir şekilde kendimize bunu açıkçası şöyle söyleyeyim. Yani heyecanımı bağışlayın.
Estağfurullah hocam.
Sağlık çalışanlarının yaşamış olduğu bu stresli ortamlar Covid pandemi zamanında başladı, Covid-19'da. Tabii öncesine vardı ama bu kadar gündemde değildi belki. Hali hazırda zorlu şartlar altında çalıştılar. Birçok kahramanlarımız, hocalarımız birçok mücadele verdiler. Bunu aslında <clears throat> çok daha güzel bir şekilde ortaya koymak gerekebilir ama bu anlamda ben ne katkı sunabilirim sağlık çalışanlarımızın değerini ortaya koymak için diye bir proje düşündüm ve özel bir hastanede çalışıyorum.
Evet.
Aynı zamanda bir nöbet esnasında gece saat 3'te yazıldı bir senaryo. O anlamda çok şey, devamında hocalarımızın da teveccühüyle beraber güzel bir proje ortaya çıkmış oldu.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Evet. Evet, sizler de değinmişken bir kez daha da tüm sağlık çalışanlarına da teşekkür edelim sizlerin nezdinde. Gerçekten belki değerinizi pandemi döneminde çok daha net anladık. Hatta balkonlara çıkarak alkışladık o süreç içerisinde ama bizler isteriz ki sağlıkta şiddet hiçbir zaman yaşanmasın. Sadece pandemi döneminde değil, çalışanlarımızın kıymetini her dönemde bilelim. Bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde tüm sağlık çalışanlarına. Şimdi Hamza Hocam biraz değindi ama satır arasında bahsetti sağlık çalışanları ile ilgili. Peki sizden alalım hocam. Neden sağlık çalışanları?
Şimdi özellikle son zamanlarda maalesef çok fazla, özellikle de ölümlere varan şiddet olayları çok fazla olmaya başladı.
Evet.
O yüzden hani daha önce ufak tefek böyle kamu spotu şeklinde bir takım çalışmalar yapıldı. Ama hani bugüne baktığımızda yeterli olmadığını düşündük. Hani biz de bu farkındalığı nasıl artırabiliriz diye bu şekilde bir çalışmayla ortaya çıkmaya karar verdik. Çünkü dediğim gibi hani Gün geçtikçe daha fazla artıyor. Artık organizasyon haline gelmeye başladı. Toplaşıp işte ailece saldırma olayları olmaya başladı.
Evet.
Böyle olunca biz de hani en azından sıfırlayamasak da ne kadar azaltabiliriz? Toplumu bu konuda ne kadar bilinçlendirebiliriz? Nasıl bir faydamız olabilir? Bu konuda bir ortaya çıkalım dedik. Ve böyle bir çalışma ortaya çıktı.
Evet. Yani tabii dönem dönem iş bırakma eylemleri gerçekleştiriliyor. Bunun yanı sıra işte seslerin yükselmesi, açıklamalar gerçekleştiriliyor ama bunun sanatla bir farkındalık yaratılması da önemli aslında. Sanatla pek çok kişiye belki de söylemlerle, protestolarla ulaşamadığınız kişiye sanatla ulaşabiliyorsunuz. Bu noktada da tabii önem arz ediyor. Peki hocam, filmdeki amaç nedir? Şöyle biraz detaylandıralım sizin isterseniz Hamza Hocam.
Açıkçası siz de az önce çok güzel bir noktaya değindiniz. Filmdeki asıl amacımız ve bundan sonraki süreçlerde de güzel bir farkındalık oluşturmak. Yani biz hekimler toplumun öncüsü olarak onlara bir ışık, hem ışık tutup hem de anlaşılabilmeyi sağlamak asıl amacımız. Tabii devamındaki süreçte çok daha heyecanlı bölümlerimiz olacak. Buradan bunun sürprizini vermek istiyorum açıkçası.
Evet.
Şimdi her ne kadar sanat toplumun bir kısmını yansıtıyor gibi gözükse de aslında sanat gerçekten toplumun her alanında olmalı. Bu açıdan bizim buradaki asıl amacımız sağlık çalışanların, hekimlerinin bu topluma gerçekten değer verdiğini ve bu değerin de aslında görmek istediğini ve bunu güzel bir şekilde heyecanlı bir bölümlerle, şeylerle açıklamak, yansıtmak istedik.
Yansıtmak istediniz.
Evet.
Evet, güzel bir çalışma gerçekten. Önemli de bence değerli. Yani böyle farkındalık çalışmalarını çok değerli buluyoruz bizler de bu konu özelinde. Hocam şimdi elbette ki geri bildirimler olmuştur sizlere İrfan Hocam. Sizler nasıl tepkiler aldınız? Gelen tepkiler nasıldı?
Şimdi zaten genelde zaten işte sosyal medya zaten günümüz bir şekilde aynı sosyal medya.
Evet. Artık hepimiz sosyal medyadan geri bildirimlerimizi de oradan buluyoruz.
Aynı o şekilde zaten fragman üzerinde bir yayın yaptık.
Hı hı.
Etrafta işte daha önce işte çevremde, ailede konuşmalar olmuştu. Hani böyle bir planımız var, böyle bir düşüncemiz var.
Evet.
Hani beni az çok bir yere oturtuyorlardı işte yaparsın edersin gibi.
Hı hı.
Fragmanı izleyen arkadaşlar hani bu konuda iyi bir iş çıkarttığımızı söyledi.
Evet.
O falan gibi tepkiler oldu. Onu artık tamamını izlediğimizde beğenecekler mi, beğenmeyecekler mi? Ki biz beğenileceğini düşünüyoruz tabii ki bu konuda. Bakacağız. Ama şu an için ilk tepkiler gayet olumlu. Hani bunu devam ettirin diyen tepkiler şeklinde bakalım artık önümüze.
Evet. Yani fragmandan bile sizlere kafanızda şöyle evet amacımız yerine ulaştı, işte hedef kitlemize ulaştık diyebiliyorsanız bence filmde de aynı başarıyı yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Tabii burada hani birçok kişiye hani bunu devam ettirip birden fazla kişi aracılığıyla bunu yayabilirsek daha da şahane bir iş olacak.
Evet.
Çünkü dediğim gibi hani bunu sosyal medya bizim şu anki ilk amacımız o.
Evet.
Çünkü hani Türkiye genelinde bunu şu an için mevcut şartlar, işte imkanlarımız doğrultusunda hani yayınlayıp gösterebilmemiz belki zor olacak. O yüzden ilk etapta birinci hedef kitlemiz sosyal medya aracılığıyla bunu kullanan insanlar. Çünkü bu yayılacak. O işte ailesine, o arkadaşına, o kardeşine elden ele bu şekilde yaymayı düşünüyoruz.
Evet.
Bakalım artık.
Evet, İnşallah. Hamza Hocam, siz şimdi senaristsiniz de kast oluşumunda da önemli bir payınız var diye düşünüyorum. Peki oyuncuları neye göre seçtiniz?
En zor soru diyebilirim bu konuda. <laughs> Oyuncuları açıkçası
Bizler de zorlamayı severiz hocam. <laughs>
oyuncularımızı şöyle, yani biz zaten beraber çalıştığımız hocalarımız çoğu. Hatta ekibimizin hepsi dediğimiz gibi beraber birlikte çalışıyoruz.
Yani zorluğu görüp, deneyimleyip gelen insanlar.
Evet, yani aslında zaten baştan sona bu sektörün içerisinde olanlar, yani o duyguyu birebir belki 10 defa yaşamış, belki 5 defa yaşamış, en az bir defa yaşamış insanlar. Dolayısıyla bir duyguyu yansıtabilmesi için o olayın içerisinde olması gerekiyor ki hocalarımız umarım hani daha farklı bir şeyle karşılaşmaz ama zaten toplumun dediğim gibi buradaki şeyimiz, oyuncu seçimimizdeki kriterimiz, belirli bir kriterimiz yok ama İrfan hocamızın, işte diğer hocalarımızın keza bir kişi bile değiştirmek zorunda kalmayışımız gerçekten olayı güzel bir şekilde, güzel bir noktaya taşıdı.
Evet.
Herhangi bir başlangıçta kriterimiz yoktu ama verilen rolü veya işte o gün verilen rolü veya oradaki sahneyi birebir birazdan diğer konuklarımız da cevaplayacaklardır. Yani, onların da heyecanına ortak oluyorum bu taraftan. İkinci veya üçüncü defa çekmeye bile gerek kalmadı bazılarına diyebilirim yani gerçekten.
Evet. Evet, çok güzel. Şimdi hocam, İrfan hocam size dönmek istiyorum. Devamı olacak mı? Filmle ilgili düşünceler neler?
Ya şimdi tabii ki hani bu filmi çekip hani burada bırakırsak hani belki amaçladığımız, istediğimiz sonuca ulaşamayabiliriz. O yüzden hani bunu farklı bir şekilde açıkçası devam ettirmeyi planlıyoruz. Ama hani şartlar ne gerektirir, nasıl gider günümüz Türkiye'sinde onu bekleyip göreceğiz.
Evet.
Ama dediğim gibi biz heyecanlıyız.
Evet.
Bu heyecanı devam ettirmek istiyoruz. İlk defa, ilk bir deneyim çünkü bu. Yani devam ettireceğiz diye düşünüyoruz. Tabii ki Başımıza bir olay gelmezse.
İnşallah. <laughs> Ay İnşallah.
Bir olay geleceğinden şüphem yok hocam.
Allah korusun tabii ki. Hocam şimdi her film ekibi özellikle galalarda açıklama yaparlar ya, biz çekerken çok eğlendik derler. Size de şimdi soralım, nasıl geçti çekimler? Önce sizden alalım İrfan Hocam, sonra Hamza Hocam'a soracağım.
Tabii ki. Güzeldi aslında hani zaten dediğim gibi hani biz çok dağıtmadan konuyu hani herkes yapacağı işi bilsin, görsün, ona göre zaten seçimler yapıldı. Herkes çok eğlendi. Tabii ki konu biraz hassas. Hani eğlence kısmı, hani bunu çok dillendirmek istemiyorum. Tabii ki sonuçta çünkü sağlıkta şiddet gerçekten hani kanayan yaramız.
Evet.
Hani çok eğlendik kelimesini açıkçası hani kullanmak çok hoşuma gitmiyor ama hani aynen, çünkü bizzat hani benim de başıma böyle bir olay geldiği için hani özellikle ben kendi adıma oynarken hani çok zorlanmadım.
Şey gibi, travma tetikledi gibi bir şey. Evet. Evet.
Çünkü o anı yaşıyorsunuz ister istemez. Yaş ne olursa olsun travma travmadır. Her şekilde etkiliyor.
Evet.
Ama hani ortamımız güzel olduğu için, çünkü yıllardır birlikte çalıştığımız arkadaşlar olduğu için güzel, keyifli bir çekim oldu.
Evet.
Evet.
Biz sevdik.
Size de soralım Hamza Hocam, sizin için nasıldı çekimler?
Çekimler gerçekten hocamız genel anlamda bahsetti. Konu itibariyle sağlıklı şiddet ve bu konuda bunun farkındalığı ile ilgili olduğu için çok fazla böyle yani şey olmadı ama ortamımız gerçekten bir aile gibi ve bu konuda da birbirimize karşı hem saygımız, hocamıza karşı gerçekten o ortamı tekrar tekrar yaşamak için tekrar tekrar yaşamak istiyor insan.
Evet.
O heyecanı paylaşmak, o ilk şeyleri paylaşmak.
Yani bu da demek oluyor ki devamı gelecek bu heyecanı yaşamak için.
Evet, bu heyecanı yaşamayı yani devamı gelsin istiyoruz açıkçası.
Evet. Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben son bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun hocam.
Hani biz sağlık çalışanları, özellikle doktorlar bu işin başında en fazla sıkıntıyı yaşayan insanlar. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz beyaz olarak kefeni değil de önlüklerimizi tercih etmek istiyoruz.
İnşallah tabii sağlıkta şiddetin yaşanmadığı nice günler dileyelim sizlere hocam. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, şimdi Kırmızı Alan filminin fragmanını izleyeceğiz. Ardından yönetmen Halis Ensar Köksal'la kurgu yönetmeni İrem Nur Köksal bizlerle birlikte olacak ama şimdi fragman.
Arresti var mı?
Şikayetinize göre Olmaz hemşire hanımlara yönlendirelim. Triyajınızı yapıp ona göre
Hemşire istemiyorum. Doktor çağırın bana.
Abi ne oluyor? Kim bu adam? Nesi var? Ne bileyim, arızanın teki işte.
Allah aşkına biz de bekliyoruz. Buyurun efendim.
Göreceğiz bakalım.
Masajı devam edelim. Hemşire hanım, entübasyon malzemelerini hazırlayın. Entübasyon malzemelerini hazırlayın hemşire hanım. Hadi defibrilasyon yapıyoruz. Ayrılın.
Doktor çık dışarı doktor. Dağıtayım burayı. Sabahtandır bekliyorum, hadi bana bakacaksın.
Evet sevgili izleyenler, Kırmızı Alan'ın fragmanını izledik. Küçük bir görüntüye de bizler de şahit olmuş olduk. Şimdi yanımızda yönetmen Halis Ensar Köksal ve kurgu yönetmeni İrem Nur Köksal var. Şimdi sizler eşsiniz de aynı zamanda.
Evet.
Aynı şekilde birlikte iş yapıyor olmanın da zevki bir başkadır deyip şimdi direkt sorularıma da geçmek istiyorum. İlk önce İrem Nur Hanım'dan başlayacağım. Bu işe nasıl başladınız? Eşinizle birlikte çalışmak nasıl bir duygu?
Tabii ki eşimle birlikte çalışmak çok farklı bir duygu. Aynı zamanda çok yoğun tempoda çalışıyoruz. Çünkü çok farklı sektörlere el attık. İlk başta iş yerimizin işletmemizi açtıktan sonra fotoğrafçılık alanında bu işe başladık.
Hı hı.
Daha sonra Halis Bey'in de yetenekleriyle kısa film, reklam tanıtımları, kısa çekimler olsun. Ondan sonra <laughs> çok pardon,
Bu işe başladı
Evet.
bu işe
diyebiliriz.
Size de soralım Halis Bey, sizin için nasıl bir duygu, bir eşle çalışmak, aynı ortamı paylaşmak ve bir şeyleri başarabiliyor olmak?
başladık.
Aslında şöyle diyebiliriz. Biz lise 2, 3, lise 3'te TÜBİTAK'ta bir bilim fuarına katıldık beraber.
Evet.
Burada aslında görme engellerin görmesini sağlayan bir VR gözlük tasarlamıştık.
Evet.
TÜBİTAK birincisi seçilmiştik o dönemde.
Hı hı.
Ondan sonra bir fotoğraf makinesiyle başladı her şey. Vali Bey'in desteğiyle aslında bir fotoğraf makinesi armağan etmişlerdi bize. Sonra biz çekimler yapmaya başladık. Çekimler yaptıkça bazı firmaların reklam tanıtım filmlerini yapmaya başladık.
Hı hı.
Sonrasında ise liseyi bitirdikten sonra dedik ki Biz bir iş yeri açalım ve bu işi daha çok büyütelim dedik.
Evet.
Ve iş yerimizi açtıktan sonra ilk düğün fotoğrafçılığıyla başladık. Sonra reklam ajansına döndük. Sonra bu şekilde ilerlemeye başladık.
Evet, çok güzel bir süreçten bahsediyoruz.
Evet.
Aslında deneyimlerle dolu bir arka plan var. Peki şimdi bu filmin özelinde konuşmak istiyorum. Şimdi teknik pek çok aslında alanı var. Bir film evet önümüze geliyor, hazırlanıyor ama bunun arka planında çok ciddi, hummalı bir çalışma da dönüyor.
Evet.
Teknik olarak sormak istiyorum, nasıl yaptınız?
Ya aslında şöyle diyeyim, Hamza hocamızın dediği gibi gece 3'te bir senaryo yazdı.
Evet.
Senaryosunu yazdıktan sonra ben bu senaryoyu okudum. Dedim ki bunu aslında bir filme çevirebiliriz dedim. O da dedi ki olur mu olmaz mı derken İrfan hocamız eşlik etti. Ben de oynarım başrolde dedi. Çok teşekkür ediyorum burada doktor arkadaşlarımıza ve sağlık çalışanlarına. Hepsi kırmadı bizi. Böyle bir projeye imza attık ama ilk amaç da hobi amaçlı. Yani böyle bir yapalım dedik.
Evet.
Sonra iş gerçekten ciddiye binince gerçekten güzel içerikler de çıktı. Herkes bize destekçi oldu bu konuda. Sizler de öyle destekçi oldunuz.
Evet, teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz bu film için.
Rica ederiz. Ne demek? Güzel işlerin her zaman arkasındayız. Özellikle böyle farkındalık yaratan işlerin tabii ki belli konulara, sorunlara dikkat çeken filmler için.
Evet.
Size de sormak istiyorum İrem Nur Hanım. Teknik kısmı nasıldı sizler için? Montajıydı, kamerasıydı. Pek çok arka planı var bunun, hepimiz biliyoruz.
Evet.
Evet, arka plan tabii ki çok başka. O sahnelere tekrardan şahit olmak, aynı zamanda doktorlarımız ve sağlık çalışanlarımızla birlikte. Çünkü o anı yaşıyorsunuz, kamera arkasında tabii ki bazı komik anlarımız da oluyor. Bizim için eğlenceli kısım orada başlıyor montaj ekibi olarak.
Elbette.
Yani şunu söylemek istiyorum. Çok bizim için hani hayal de aslında gerçek oldu diyebilirim. Çünkü bizim en başından beri bir film çekme hayalimiz vardı. Bu konuda da çok teşekkür ediyorum doktorlarımıza ve sağlık çalışanlarımıza. Gerçekten ilk filmimiz olarak çok güzel bir tepki aldık.
Evet. Şimdi şuna da değinmek istiyorum Halis Bey. Özellikle işte bahsettik az önce, hocalarımızla da konuştuk sağlıkta şiddete dikkat çekme ile ilgili.
Hı hı.
Böyle bir farkındalık filmini yapıyor olmak sizler için nasıl bir kaygıydı?
Şöyle diyeyim aslında, hani böyle ilk başta biz de nasıl olacağını bilemedik. Aslında çok tepki çekecek miyiz, çekmeyecek miyiz?
Hı hı.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Bu tamamen gönüllülük esasına dayalı bir proje. Çünkü ilk başta hani çeksek acaba tepki alır mıyız, kötü tepki? Hani işte sağlık çalışanları tarafından hani böyle bir şey yapıp izlenme uğruna mı yapılıyor yoksa gerçekten sağlık çalışanları adına mı?
Hı hı.
O yüzden burada en büyük katkısı olan bize yine İrfan hocamı ön plana atacağım. Çünkü şöyle hani o bu olaya belki onay vermeseydi böyle bir şey gerçekleşmeyecekti.
Evet.
Aynı zamanda bize bu konuda da desteklerini eksik etmeyen bir özel hastane var. O hastane de zaten bize çekimler için izin verdi.
Aynı zamanda zaten yine filmde de gördüğünüz gibi İdris Altunel de oyuncu olarak oynuyor kendisi.
Evet.
O da büyük desteklerini bizden eksik etmedi. Ona da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu şekilde güzel bir çalışma oldu yani bizim için.
Evet. İrem Nur Hanım, şimdi tabii Türkiye'nin kanayan yarası dönem dönem ülkemizin farklı noktalarından sağlıkta şiddet haberleri geliyor. Ordu'da da yaşıyoruz maalesef ki. Bu konuyla ilgili film çekmek sizin için nasıl bir duyguydu?
Bu konuda film çekmek, yani ilk başta da dediğim gibi o anları tekrardan yaşıyoruz. Gerek doktorlarımız olsun, gerek sağlık çalışanlarımız, tabii ki çok üzücü bir durum. Hani biz bu konuda güzel ve farklı bir şekilde ses getirmek istiyoruz. Bundan sonra daha nice doktorlarımız veya sağlık çalışanlarımız şiddet görmemesi amacıyla inşallah güzel bir projeye imza atmış oluruz.
İnşallah. Şimdi tabii fragmanı izledik ama izleyenlerimiz de merak ediyordur ne zaman gala yapılacak diye. Gala ile ilgili de bilgileri sizden alalım. Ne zaman olacak, nerede olacak?
Aslında şöyle diyebilirim, 21 Kasım'da olacak gala gecemiz. Özel bir AV...
Yani yarın.
Evet, evet.
<laughs>
Özel bir AVM'de gerçekleşecek galamız. Ordu Sinema Salonu'nda gerçekleşecek. 18.40'da gerçekleşecek. Aslında bütün halkımızı davetli ettik zaten. İsteyen herkes gelip galada bize eşlik edebilir, katılabilir.
Evet.
Yani güzel bir heyecan olacak. Nasıl bir şey olacak orada, ne kadar kalabalık olacak.
Evet.
Ama şöyle bir şey diyebilirim. Aile hekimleri olsun, hatta burada Ordu İl Sağlık Müdürlüğü olsun, onlara da teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet.
Ordu Valiliği olsun, Ordu Kültür Turizm olsun, bunların çok büyük destekleri oldu bize önümüzü açma konusunda. Ve şöyle bir şey, o yoğunluk çok fazla aşırı. Onu nasıl şey yapacağız onu tam bilemiyorum. Çünkü tüm sağlık çalışanları gelmek istiyor aşırı derecede.
Evet.
Orada zaten sizler de olacaksınız büyük ihtimalle inşallah.
İnşallah.
O görüntülere sizler de şahit olursunuz.
Evet. Hep birlikte o heyecanı yaşayacağız tabii.
Evet, evet bu şekilde <laughs> gidecek inşallah.
Sizin gala ile ilgili beklentileriniz neler İrem Nur Hanım?
Gala ile ilgili beklentim tabii ki bir 10 gündür falan bekliyorum.
Gösterimi bol olsun elbette ki öncelikle.
<laughs> Evet, çok fazla kalabalık olacağına inanıyorum.
<laughs>
Destekçilerimiz olsun, sağ olsunlar. Yani galaya gelene kadar bana hayal gibi geliyor. Evet, gün geldi çattı.
Evet.
Yarın akşam bütün değerli konuklarımızla birlikte inşallah güzel bir gece geçireceğiz.
Tekrar altını çizmek istiyorum ben de izleyenlerimize, gitmek isteyenler için 18.40 demiştiniz değil mi?
Evet.
Evet.
Yarın yani 21 Kasım'da 18.40'da Ordu'daki bir AVM'de gösterimi gerçekleştirilecek. İlk gösterimi olacak, galası olacak. Yönetmeninden senaristine, oyuncusundan pek çok ekibe orada olacaklar. Sağlık çalışanları da tabii bu konunun özelinde orada olacaklar. Tüm izleyenlerimizi bizler de bu vesileyle davet etmiş olalım. Şimdi fragmanla ilgili hocalarımıza da sordum, size de sormak istiyorum teker teker. Fragmandan sonra size gelen geri bildirimler neler oldu?
Aslında ilk önce şuradan bahsetmek gerekirse tüm oyuncularımız doktor kadrosunda oluşuyor aslında.
Tabii.
Hatta baba rolünde oynayan kişi de aslında bir doktor. Bunu da hani şöyle bir şey, hepsinin sağlık çalışanları olsun diye hani yaptık bu işi.
Hı hı. Evet.
Ve şöyle yorumlara baktığımızda yaklaşık şu anda 80 bin izlenme falan aldı herhalde izlenme olarak. Yani bayağı bir yorum var. Herkes böyle nasıl olduğu hakkında merakla bekliyor diyebilirim aslında.
Evet.
Yani bilmiyorum, <laughs> ben de orada çok heyecanlıyım. İnşallah güzel şeyler olur.
İnşallah. Size gelen geri bildirimler nasıl İrem Nur Hanım?
Bize gelen geri bildirimler, yani herkes çok heyecanlı, aşırı ben de çok heyecanlıyım diyorum ya. O gala gecesine gelene kadar bana her şey hayal geliyor şu anda. Geri tepkiler, bildirimler gerçekten çok güzel oldu. Herkesin beklentisi çok fazla yüksek. İnşallah bunları karşılayabiliriz.
Peki böyle bir eş dayanışmasıyla devam edecek mi bu süreç?
Ya aslında evet, herkes bunu soruyor genelde.
Film çekim süreci.
Şöyle bir şey, ufak hikayemizden bahsetmek gerekirse şöyle diyeyim ben. Yani lise yılında tanıştık, sonra arkadaş olduk, sonra bu işi büyütmeye karar verdik ve böyle de gidiyor. İnşallah hiç bozulmaz, böyle de gider.
<laughs> İnşallah.
Ve 6 yıldır bu işi yapmaktayız, yani bu şekilde ilerliyoruz.
İnşallah nice filmlerle bir araya gelmek dileğiyle diyelim o halde.
Evet, evet.
İnşallah.
Peki çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için. İnşallah gösterimi bol olsun diyelim. Tekrar da herkesi bu vesileyle davet etmiş olalım. Şimdi Kırmızı Alan film ekibini uğurlayacağız ancak bir sonraki bölümde bugün biliyorsunuz ki Dünya Çocuk Hakları Günü. Konuyla ilgili Ordu Barosu Çocuk Hakları Komisyonu üyesi Avukat Ebru Avcı bizimle birlikte olacak. Ama öncesinde kısa bir reklam.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.